Merhaba, bu videomuzda sektöre özel özellik tanımlamayı göreceğiz. Projenize özel gerek duyduğunuz, yani sektöre özel gerek duyduğunuz özellikler tanımlayabilir, kullanıcılarınıza kolaylık sunabilirsiniz. Hemen nasıl yapılacağına bakalım. Yönetim panelimize geliyoruz. Yönetim panelimizden kategoriler menüsüne tıklıyoruz. Vasıta kategorisi otomobil alt kategorisine özel bir özellik tanımlayalım. Gördüğünüz gibi burada genel ayarlar, özel alan ayarları, özellik ayarları, kategori filtre ayarları, kategori tablo ayarları, sekme tab yönetimi, diğer ayarlar, reklam yönetimi ve mağaza seçenekleri tabını görebilirsiniz. Bizi ilgilendiren kısım özellik ayarları. Daha önceden eklenmiş olan özellikleri burada görüntüleyebilirsiniz. Biz yeni bir özellik ekleyeceğiz. Alttaki örnekten yola çıkarak bunu kopyalıyorum. Ve başlığını iç konfor olarak değiştiriyorum. Dijital klima, elektronik klima, hız sabitleyici, deri koltuk diye iç konfor başlığı altında yeni bir özellik tanımlıyoruz ve güncelle diyoruz. Oluşturduğumuz bu yeni özelliğin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için ön panelimize gelelim ve ücretsiz ilan ver butonunu tıklayalım. Vasıta kategorisi, otomobil alt kategorisine eklediğimiz bu özelliği görmek için ilerliyoruz ve kategori seçimimizi tamamlıyoruz. Özellikler kısmına geliyorum. Ve gördüğünüz gibi iç konfor başlığı altında tanımladığımız yeni özellik en alt kısma eklenmiş durumda. Dijital klima, elektronik klima, hız sabitleyici ve deri koltuk. Kategorilerden bunu kaldırdığımızda ve sayfamızı yenilediğimizde en alttan tekrar kaldırıldığını görebilirsiniz. Sizler de bu özelliği kullanarak projenizde uygulamak istediğiniz sektöre özel bir özellik tanımlayabilir, kullanıcılarınıza bunları sunabilirsiniz.